Arkadaşlar oyun videosu çekmeyeceğim demiştim fakat kader insanı nerelere getiriyor tabii de. Maalesef böyle bir şey. Arkadaşlar şu anda 2-0 öndeyiz. Mükemmel gollerle Jobendek ileriye geçti. İleriye geçiyoruz. Oo, ama olmaz kardeşim ki, olmaz. Ya bu olur mu ya? Gerçekten mi? Ama o gol girerdi arkadaşlar. %1 milyon ihtimalle girerdi. Siz bizim 2-0 yaptığımızı biliyorsunuz. Abi ya. Foul. Şu an çok zor durumdayız. Hemen ben yükseltiyorum topu. Maçı gerilere alacağım. Hemen bekleyin. Şöyle. Aldım bile çoktan Pedro'da. Pedro yetişebilir mi? Baskı baskı baskı. Ha, Pedro ne yapıyorsun bir cuş? Pedro orada kafasına göre takılıyor. Fabregas. Fabregas boş yere. Şu an hepsini ben kontrol ediyorum. O yüzden yorumlarda yazmayın. Ya birisi. Ya bizim takım nasıl bir şey ya? Ya 100 yıl oldu. Git git. Bas. Net. O gelmez. Net. Şimdi size bir boru yapayım mı? Bekleyin arkadaşlar, size boru yapacağım. Tövbe estağfurullah hocam ya. Şurada bir boru yaptırmıyorsunuz. Senin sarı kartını elimizdeydi hocam, elimiz ya. Abi onlarda da milyoner Messi. Ya bu niye Messi, niye herkeste var ya? Şaka gibi abi. Allah. Ha. Hoca da bugün hiç tepki vermiyor ha. Pedro, Pedro. Şu an ben Messi'nin gol atmasını istiyordum ama orada çok saçma bir hareket yaptım. Şu an ikimiz de aynı vücuduz. Ya şaka mı ya bu? Hocam gerçekten mi ya? Ya kafayla yendik de böyle bir şeyler yaptık da. Oo. Şalgamın üzerine ayran döküsüne kapak düştü. Ekrana şöyle bir bakalım nasıl durumdayız. Evet. Şöyle bakalım.
Koş değişsin abi. Kaleci. Bir şey yapalım. Bayağı yorulmuş. Sahaya bir şey var mı? Sağ bek. Yok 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 yok. Sağ bek, sağ bek, sağ sağ sağ. Of, abi bulamadım ki ya. Yok, yapacak bir şey yok diyelim. Şu an bizim orta takım biraz daha bayağı bir yorulmuş. Yapacak bir şey de yok zaten. Ya aldım Dybala. Dybala ilk çok sessiz ya. Hiç gibi. Abi bu nasıl bir insan ya? Bu arada siz belki bilmezsiniz, onun videosunu çekmedim ama. İlk golümü Messi attı be. Messi attı. İlk golümü Messi attı abi. Messi, Messi. Yemin ederim tüm sahaların direği. Tüm vücutların kalbi Messi abi ya. İlk golümü Messi atmadı da ben ilk golümü Messi atmadı diyenlerin de Allah canını almasın be. Messi, Messi. Sahaların direği. Biraz da fazla. Ama neyse. Koçum sen ne yapıyorsun? Adam koştu başına, tek başına yürek yemiş. Ha. Bayağı yorulacak. Akşama kadar yürür. Bak üçgen taktiği çiziyorlar. Bak bak bak. Bak ya bak bak bak. Üçgen. Koştur koştur koştur. Koştur, bastır bastır. Seni yoracağım ben. Lionel Messi satar. Helal. Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyor. Seni de yoracağım. Koştur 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 koştur. Hop. Al bakayım. Dybala. Şut ayağına kay. Ayağına kay. Abi 300 AP bu adamlar. 300 AP Lionel Messi. Messi şu anda. Abi siz ne yapıyorsunuz kardeşim, deli misiniz ya? <laughs> Ya adamlar sabahtan beri aynı. Deli misiniz, dolu musunuz, catır cutursunuz? Aynen ya, bunlar catır cutur. 300 AP yaparız adama. Seni yoracağım ben. Fabregas yok. Ne oluyor lan Fabregas?
Dybala. Oo! Hissettim abi bu golü. Hissettim. Kalbimde, kalbimde. Bir Messi koyuyor yandan. Bir Dybala oynuyor yandan. Bir Fabregas da koyuyor. Hadi o zaman oynamayak mı? Şıngırı şıngırı şıngırı. Fabregas koymuş muydu bu arada golü? Yok ya. Messi sen biraz ortalarda gez. And nobody and Robbery. Ayağına kayacağım. Ayağına kayacağım. Cidden ayağına kayacağım. Yeter ya. Ha şimdi işe yararsın. Oha. Fabregas alır. Lan Fabregas ne yapıyor? Lionel Messi. Bu Messi bizim adam Messi. O sizinki gibi boru gol atamaz. Hayır bizimki gibi yanlış dedim. Dybala ileriye çıktı. Dybala, Dybala, Dybala hiç kimse durduramıyor. Dybala coştu. Dybala. Dybala. Dybala bugünlerde ne yapıyor be aslanım Dybala. Sabahtan beri Dybala, Dybala, Dybala. Adam gibi adam. Selamun aleyküm kardeşim. Çok mantıksız da. Pedro. Şut. Abi Pedro yapma be. Abi maçı izlemek çok heyecanlı. Şu an 5-0. Belki çoğu oyunda gerizek yani oyunda kötü olabilirim ama arkadaşlar. Yani çoğu oyunda kötüyüm. Kabul ediyorum bak. Cidden çoğu oyunda kötü olabilirim. Belki de beceriksiz de olabilirim. Ama PES benim oyunum. PES benim oyunum. Yani şu an önemli anlara bir göz dikelim bakalım. Oo, şarkı coş mükemmel. Bak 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 Dybala. Bak Dybala'nın ilk golüydü sanırım değil mi? Aynen. Arkadaşlar burayı size göstermedim. Ama bu ilk golü Dybala'nın.
Şimdi Pedro geliyor. Bu Pedro mu? Yok, bu da Dybala. <laughs> Oğlum bizim Dybala her yerde çıkıyor ya. Neyse arkadaşlar, birazdan video duracak. O zamana kadar şöyle bir izleyelim. Of of of, bak bak bak, bize çalım atıyor. Yer miyiz biz? Yemeyiz oğlum, bizim kaleci Aduket çekiyor ya. Bu arada birazdan aniden duracak. Niye ben de bilmiyorum. Koşuyor bizimki Lionel Messi. Oh. Bak bu gol sıkıydı. Onu da biz attık. Lionel Messi bak. Bak bak adam gibi. Bu da Dybala'nın golü sanırım. Evet. Bu kimden? Yani Lionel Messi değil. Bu Lionel Messi mi? Yok, Dybala. Oğlum bizim Dybala bak. Sonra Pedro atıyor. Bak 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 bak. Bizimkiler gollerle coşuyor abi. Şuna bak ya. Bak bak bak. Sonuçta boş yere 5-0 yapmadık. Gol. Hop. Kapak olsun. Artık adamlar da yani. Biz bayağı bir coştuk yani bu sefer. Şu an bak. Şu ana bak. Al sana gol. Birazdan onlar hala dolmadı. Al sana bam. Abi bizim bak. Biz bu kadar sabahtan beri atacağımı hiç tahmin etmemişim.